Logo tasarımcılarına para harcamayın. Yapay zeka kullanarak bu tarz iş logolarını tamamen ücretsiz bir şekilde oluşturabilirsiniz. Size nasıl yapacağınızı sadece iki adımda göstereyim. Birinci adım, mükemmel bir komut oluşturun. Gravity nokta com adresine gidin, görsel komutlar seçeneğine tıklayın. Şimdi logo tasarım fikirlerini seçin ve markanızın adını girin. Ardından markanızın açıklamasını yazın ve içerik oluştur düğmesine tıklayın. Yapay zeka tarafından oluşturulan farklı logo komutları karşınıza çıkacak. Beğendiğiniz birini kopyalayın. İkinci adım, logonuzu oluşturun. I D nokta A I sitesine gidin ve kopyaladığınız komutu buraya yapıştırın. Görünümü daralt seçeneğine tıklayın. Şimdi tipografi ve illüstrasyon seçeneklerini belirleyin. Ardından oranı bir bölü bir olarak ayarlayın. Buraya tıklayın, ardından oluştur düğmesine basın. İşte bu kadar. Karşınıza birden fazla logo seçeneği çıkacak. Beğendiğinizi seçin ve buradan indirin. İşte bu kadar basit. Sadece birkaç saniyede etkileyici iş logoları oluşturabilirsiniz.